Arkadaşlar, bugün CARL Yİ 13 rütbe yapacağım arkadaşlar. Bu arada videoma hoş geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım. Charlie'yi seçelim. Charlie'yi seçtim. İnşallah alırız. Hadi hadi hadi. Ya ordulu oyna ha. Ölmemi kısaltmam için şunları almam lazım. <sighs> Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Yaparsanız bunları çok sevinirim. Dün başladım. Başlayalı dün oldu YouTube'a. Abi. Olur. Başlarda olur böyle arkadaşlar. İnşallah bundan sonra olmaz yani. Bakayım kim geldi. Selin diyor. Ya bu ikili olsa iyi olurdu ya. Evet. Dediğim gibi bunları yaparsanız mutlu olurum arkadaşlar. Ya beni bekle ya. Hadi hadi hesaplaşmadayız arkadaşlar. Hadi. Gel geri, hemen gel. Al. Gel tekrar. Dön, helal. Evet, evet arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar. İnşallah alırım ya. Almam zor ya. Helal be arkadaşlar, aldık. Dünkü videoma da gidebilirsiniz. Evet, 13 rütbe olduk arkadaşlar. Charlie'ye 13 rütbe yaptık. Gördüğünüz gibi. 13 rütbe. İşte 13 rütbe. Bir de 260'da 14 rütbe oluyoruz arkadaşlar. Birazcık, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım. 10 elmas. Bakalım bir şey alabiliyor muyuz?
Bakayım. Alamıyoruz ya. Ya bir gün 28 üst gelirse arkadaşlar alırım ve videosunu çekerim. Charlie'miz oldu arkadaşlar. Mükemmel oldu Charlie olduğu için öyle. Bakayım yükseltebiliyor muyum? Nasıl yükseltemem ya? Neyse. Arkadaşlar birazcık oynayayım, video kapatacağım. 7 dakika 5 dakika olsa yeter. Neyle oynayalım? Hocayla oynayalım. Hadi başladık. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen beni mutlu edersiniz. Güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Aga be. Of. İyi. Kupan düşmedi iyi arkadaşlar. İyi. 6 dakikada kapatırım ya. Şimdi neyle oynayalım? Rosa'yla. Evet, Rosa ile oynayalım. Rosa önceden ben çok iyi oynardım. Video çekmediğim zamanlar. Ama şimdi kötü oynayabilirim Rosa'yı. Vur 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 vur. Ay. Olacak iş değil ya. Fena can azaltıyor bu ayıcık. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel. Gel buraya. Rosa uzak ya. Of. Ayıcı öldürdü beni. Helal. Beni bekle beni. Bence beni beklesin yani. Kanalıma girip oradan ikinci videoma like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Mutlu olurum. Ölme be ya. Ölme be. Helal.
Oo. Vur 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 vur. Gel buraya. Vurdum. Evet. Evet arkadaşlar. Doğdu bizim arkadaşımız. Şunu. Of. Dal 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 dal. Dal. Arkadaşlar. Dalınca iyi bir çıktım. Ay. Olacak iş değil. Pusmam lazım. Ay ölme be ya. Gel. Aha. O nasıl vuruş ya? Siz birbirinizi yiyin. Ben arkadaşım da olsun dalacağız. Geldi. Evet. Dol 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 dol. Olacak iş değil. Arkadaşlar ya. Artı 2 kupa aldık arkadaşlar. Bakayım. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Carly'miz 13 rütbe oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Mutlu olurum. Bay bay.